İlçenin köklü sağlık kuruluşlarından Çayırova Tıp Merkezi yeni yerinde hizmete başladı. bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana Çayırova'da sağlık alanında faaliyet gösteren ve yeni mahallede bulunan hizmet binasını daha modern bir binaya taşıyan Çayırova Tıp Merkezi'nde bugün açılış vardı. altmış kişilik profesyonel ekip ile Çayırovalılara hizmet verecek olan tıp merkezinin açılışına yoğun bir ilgi vardı. Çayırova Tıp Merkezi'nin yeni binası gerçekleştirilen açılış ile Özgürlük Mahallesi Adnan Kahveci Caddesi'nde vatandaşlara hizmet vermeye başladı. Toplam iki bin dört yüz metrekare alana sahip olan sağlık tesisinde yedi yirmi dört acil hizmet, on iki yataklı acil servis ile Çayırovalıların sağlığı güvende sloganı ile hizmete başladı. Tıp merkezinde dahiliye, göz, çocuk, genel cerrahi, kadın doğum, kulak burun boğaz ve Çayırova'da bir ilk olarak fizik tedavi bölümü ile hizmet verecek. Merkez ayrıca fabrikalara iş sağlığı ve güvenliği hizmeti verecek donanımlı aracı ile bölgenin ihtiyacını karşılayacak.
Efendim, Çayırova ilçesinin köklü sağlık kuruluşlarından Çayırova Tıp Merkezi'nin yeni açılan hastanesindeyiz. Yanımızda Çayırova Tıp Merkezi'nin kurucusu ve başhekimi Sayın Doktor Esat Ekincikli var. Kendisinden duygu ve düşüncelerini alacağız. Açılışla alakalı bize hastaneyi tanıtmasını rica edeceğiz. Buyurun efendim, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle teşekkür ederim. Batı Yakası olarak zaman ayırdınız. Hoş geldiniz. Bir sağlık açılışını halkımıza aracı olarak duyurma, duyuruyorsunuz. Öncelikle teşekkür ederiz. Bizim sağlık hizmetimiz doksan yedi yılında başladı. Beş ortaklı bir işletme olarak başlattık. Zaman içinde tıp merkezine dönüşerek bu hale getirebildik. Çok şükür şu anda artık sağlık yatırımları Sağlık Bakanlığı kontrolü altında. Ve onlardan ön izin alınmadan bir sağlık projesi direkt yapılamıyor. Bu proje ön izin almış, sağlık projesi üzerine tamamen kurgulanmış bir yapı. iki bin beş yüz metrekare kapalı alanı var. on iki tane muayene odamız var. Yani uzman doktor muayene odası. on dört yataklı müşahede salonlarımız var. Geniş, ferah bekleme salonları oluşturduk. Ee, ve bir katımızda e, yakın zamanda fizik tedavi ünitesi kuracağız. Ee, burada e, profesör danışman dahi olacak. E, böylelikle Çayırova'da aslında bir eksiği de yerine getirmiş olacağız. Umarım Çayırova halkı için e, güzel hizmet veririz. Onlar mutlu olurlar. Onların sağlığına e, destek vermiş oluruz. Şifa kaynağı oluruz onlar için. E, sağlık yatırımları bilhassa bu salgın döneminde hakikaten çok ön plana çıktı. Gerek sağlık yatırımları gerek sağlık çalışanları anlamında. Ee, Türkiye olarak aslında ana mücadeleyi devlet hastaneleri ve devlet yatırımı götürüyor. Ama özeller de e, şu şekilde omuz veriyor. İşte teşhis koymakta, geciken ameliyatların telafi edilmesine yönelik. Biz de bölgemizde artık P C R testi yapabiliyoruz.
E, Covid'e yönelik tanı koymada. İşte semptomatik tedavileri yapıyoruz. Günübirlik yatırabiliyoruz ama normal yatışlar tabii ki onlar devlet hastanesinde veya hastane ortamında olabiliyor. Böyle bir yatırım yaptık. Umarım Çayırova için çok iyi olur. Size ayrıyeten tekrar teşekkür ederim. Geldiğiniz için.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.